Arkadaşlar merhaba. Kalekim'in bilançosuna bakacağız. Evvela bu videoyu durdurun, şu yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik. Nakit döndürme süresinden başlayalım. Nakit döndürme süresi şöyle bir baktığınızda ne görüyorsunuz arkadaşlar? Değil mi? Bir artış görüyorsunuz ama bir önceki çeyreğe göre hafif toparlanmış. Sevgili arkadaşlar, bu mevsimsellikten de kaynaklanabilir. Ama biz yine de bir önceki çeyrekle kıyaslamayı daha tercih ediyoruz. Buna göre bir önceki çeyreğe göre genelde uzamış olmasına rağmen bir önceki çeyreğe göre kısalmış. Net işletme sermayesinde açık var mı diye bakacağız arkadaşlar. Ona bakalım. Net işletme sermayesinde şu an için bir açık yok arkadaşlar. Bakalım net borç var mı? Net borç yok. Kasada 874 milyon para var. Reel anlamda nakitler artmış. Nakit akışında herhangi bir problem yok şu anda. Bu çeyreklik yok en azından. Yatırım yapmış mı diye bakalım arkadaşlar. Ortalamamızın üstünde bir yatırım var. Evet arkadaşlar, bir miktar sanki yatırım yapmış. Bunu kendiniz inceleyin. Eğer stoklar da çok fazla artmamışsa evet arkadaşlar, bu yatırım yaptığı anlamına gelir bir miktar. Onu inceleyin. Ne almış, ne yapmamış, nereye yatırım yapmış. Yabancı para pozisyonuna gelirsek 94 milyon artıda, o da öz kaynaklarının 2.51'ine tekabül ediyor. Dolayısıyla çok büyük bir para değil arkadaşlar. Dövizdeki yukarı ya da aşağı yönlü hareket şirketi çok fazla artı ya da eksi yönde etkilemez. Bütün bunlardan bahsettikten sonra gelelim esas zurnanın zırt dediği de hasılata başlayacağız. Hasılata başlamadan önce yine size 10 çeyreklik şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, ne görüyorsunuz? Şu anda ne görüyorsunuz? Son 3 çeyreğe bakın. 63, 63'lü bir rakam değil mi? 70'li, 300'lü, 200'lü rakamlar var değil mi? Yani belli ki işler iyi gitmiyor son 3 çeyrekte. Ama biz yine dediğim gibi bir önceki çeyreğe bakacağız. Bir önceki çeyreğe göre bir önceki çeyrekte her 100 liralık öz kaynaklarıyla %54.8 oranında bir hasılat yaparken şu anda bu oran 63.5'e yükselmiş. Hasılatta 9 puanlık bir artış var. Güzel, alkışlıyoruz. FAVÖK 11.80'den 15.44'e yükselmiş. Yine bakıyoruz, son 15 çeyrekte böyle bir FAVÖK var mı? Son 3 çeyrek gibi yok değil mi? Belli ki orada da her ne kadar çeyreksel ilerlese de genel hatlarıyla bir gerileme var ama hasılat yükselmiş, çeyreksel olarak FAVÖK yükselmiş. Net kâra bakıyoruz. Net kar ne olmuş? Net kar da 6.43'ten 8.25'e yükselmiş. Her üç kalemde olumlu bir önceki çeyreğe göre. Bakalım Çeyreksel öz kaynak büyümemiz, 16.68 ama bunun 8.76'sı yeniden değerlendirmeden geliyor. Şurayı size dikkat edeceğim. Biraz sonra geleceğim. Bakın 2023 12'de çeyreklik %97.52 büyümüş değil mi? Buna dikkat edeceğiz, tamam mı arkadaşlar? Buna dikkat edip biraz sonra tekrar buraya geleceğiz. Yıllık öz kaynak büyümesine bakalım. Yıllık öz kaynak büyümesi 99.9'dan 116'ya yükselmiş. Geçen seneye göre de iyiymiş. Yani hem geçen seneye göre hem bir önceki çeyrek ve arkadaşlar iyi bir performans göstermiş çeyreklikte. Tarihsel çarpanlara, cari çarpanlara bakalım. 5 yılın en düşük FK'sı 7'ymiş. Şu anda 14.24, en düşük 2.3 katı. 5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 2.62'ymiş. Şu anda 3.71, en düşüğü 1.21 katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de 6.62 ki oldukça yüksek bir rakam. Bunun olması gereken 1.85 arkadaşlar olması gereken ama biz 2'ye kadar tolere edebiliriz. Bu oldukça yüksek bir rakam. Fiyat hareketine bakarsak zirve fiyatımız 36.42, zirvesinden %16.47 aşağıda. Çok da aşağı gelmemiş. Ama bir yıl önce bile 2023'e 9'da fiyat 30 lira 50 kuruşmuş. Oradan alan bile zararda değil mi? Bir de enflasyon darbe vurmuş. Yani oradan alan bir yıl alan bile para kazanamamış. Bir yıldır stabil diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bir takım ölçüm yapacağız. Birinci ölçümüz şu. Defter değerimiz, biz ne kadar sürede hani geleceği satın alıyoruz bu 30 lira vererek. Defter değerimiz 8.21. Böyle devam etse 116.6 büyümeyle ne kadar sürede 30.42 olur? O da 1.7, yani 20.3 ay. Biz 20 ay sonraki öz kaynağı satın almış olacağız. Böyle devam ederse ki etmeyecek sevgili arkadaşlar. Bu oran 12'yi fazla geçerse bende sıkıntı oluşur. Onu size söyleyeyim. Köpük bu. Yani 8 aylık köpük var bana göre. Fazlalık var yani. Bu doğmamış çocuğa don biçmek, geleceğe satın almak, niye satın aldığımızda bir anlamı yok arkadaşlar. Yüksek bir rakam. İkinci ölçümüze gelelim. Şirketin defter değeriyle arkadaşlar büyümesini çarpacağız. Şirketin bir yıllık getirisini bulacağız ve getiriler üzerinden şirkete değer biçeceğiz. Defter değerimiz 8.21, büyümemiz 116.6. Bunu bu oranda çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin orta olarak kazancı 9 lira 7 kuruş olacak. Bunun için şirkete ne veriyoruz? 30.42. Bunu götürüp faize yatırırsak da 16.43 getirimiz olacak. Dolayısıyla alternatif getiri faizin getirisinin şu anki bu koşullar devam ederse 1.71 katı, o zaman ne diyoruz? Olmamış. Defter değeri büyüme fiyat ilişkisi birbirinden kopuk arkadaşlar. Bunun böyle olması için 30.42 hak etmesi için %200 büyümesi lazım arkadaşlar. Bakın kopyala, gelelim büyümemizi değiştirelim.
Bakın gördüğünüz gibi şirketin getirisiyle enflasyon getirisi de eşit oldu. Pata bir durum oluştu. O zaman biz de diyeceğiz ki 30 lira 40 kuruş bunun anasını ak sütü gibi helal. Ama böyle olmamış değil mi? Peki fiyat burada olsaydı 17.73 biz ne konuşacaktık bakalım. Bir de fiyatımızı değiştirelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi değil mi? Şirketin getirisi ne? Faiz getirisi azaldığı için yine bir denge oluşacaktı değil mi? Ve biz o zaman da 17-13'ü anasının ak sütü gibi helal diyecektik. Şimdi arkadaşlar zaten bu şu andaki performansıyla olması gereken değer geçmiş verilere bakarak 17-13. Peki biz bu bilanço neyi gösteriyor arkadaşlar? Geçmişi gösteriyor, geleceği göstermiyor. Ama biz geleceğe yönelik simülasyon yapıyoruz. Yapalım bakalım biz ne simülasyon nasıl yapıyoruz? Geçmiş verilerden hareketle yapıyoruz. Defter değerimiz 8.21'miş. Ben 10.09 bekliyorum defter değerinde. Yaklaşık 2 liralık bir artış bekliyoruz. Ama büyümemiz de 116'dan 42-46'ya düşecek. Ya nasıl olur? Nasıl düşecek? Böyle birdenbire düşüş olur mu? Evet işte şu baz etkisi. Demin bahsettiğim 97-52 gidecek. Bunun yerine 15'li 20'li rakamlar gelecek işte. Bu yıllık büyüme 4 çeyreğin arkadaşlar birleşik getirisinden oluşuyor. Yani birleşik büyümesinden oluşuyor. Dolayısıyla bunun yerine küçük rakam gelince ne olacak? Bu baz etkisi kaybolacak ve büyüme buraya düşecek. O zaman faizle kıyasladığımızda da gelecekteki değerimiz 7.94 oluyor. Peki hisse nerede şimdi? 30 lirada. O zaman ne diyoruz biz buna? Pahalı diyoruz değil mi arkadaşlar? Bu kadar. Şu anda da pahalı. Gelecekteki olması gereken değerde de pahalı. Gelecekteki değer değişir mi? Tabii değişir. Biz sonuçta tahmin yapıyoruz. Bizim beklentimizin üstünde bir büyüme olursa, nasıl olursa, mesela biz büyümeyi 42 bekliyoruz, o 60 getirdi. İş değişir tabii. Ya da faizler düşerse, faizler 54'ten 50'ye düşerse, yani 10 puanlık faizdeki bir %10'luk düşüş şirkette %10'luk bir artışa neden olur. Çünkü biz neyi yapıyorduk? Şirketin getirisiyle faiz getirisini kıyaslıyorduk. Ama şu anki koşullarıyla olmamış diyoruz. Peki fiyat ne olur? Onu bilmiyoruz. Çünkü fiyatla ilgilenmiyoruz arkadaşlar. Biz fiyat alıp satmıyoruz. Trader değiliz ki biz. Fiyat alıp satmıyoruz. Biz değer alıp satıyoruz. Değer. Değer oluşturan şey şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif getiriyle olan korelasyonu sonucu çıkan matematiksel işleme değer diyoruz. Eğer böyle olsaydı, bakın böyle olsaydı biz 17.73'ü böyle devam etseydi, %200 büyüseydi biz de 17.73'ü anasının ak sütü gibi derdik bu geçmiş bilançoda değil mi? Ancak Öyle bir şey de demiyoruz. Gelecekte de değerinin düşeceğine inanıyoruz arkadaşlar. Büyümesinin düşeceğine inanıyoruz. Kim söylüyor? Matematik bize bunu söylüyor. Dolayısıyla şu anda yatırım için cazip değil. Yatırırsanız para kazanamazsınız. Öz kaynaktan dolayı kazanamazsınız. Ancak spekülatif hareketlerden dolayı kazanabilirsiniz. Hisse fiyatı tekrar gider 36 olur. 136 olur ki bunu biliyorsanız zaten beni dinlemeyin yani. Böyle bir yatırım yapıyorsanız. Ancak ben bu şekilde bir yatırım yapmıyorum. Bu konuda yetenekli değilim. Fiyat alıp satmakta becerikli, hünerli biri değilim. Dolayısıyla fiyat alıp satmıyorum. Değer alıp satıyorum. Değerine baktığımda da şu anda değerinin çok üstünde fiyatlanıyor diyorum. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olursanız ve bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.